Hani biz dedik ya bu kanalda aklımıza gelen her şey hakkında konuşacağız diye. Şimdi bugünkü maç hakkında da konuşmazsak olmaz yani. En nihayetinde rakip United babacım. Zorlu bir rakip gibi gözüküyor ama aynı zamanda olmaya da bilir. Tabi United dediğimiz zaman isminin ağırlığıyla bu maçı alır gibi gözüküyor olsa da Ferguson dedemden sonra o işler pek öyle olmadı. Kırmızı Şeytanların istikrarlı bir oyunu yok. Sakatlıklardan başı ağrıyan, form tutturamayan bir takım son zamanlarda. Yine de şeytanlar tehlikeli bir takım. Karaoğlan Rashford'da çizgiye inip tehlikeler oluşturabiliyorlar. Onun haricinde duran toplarda da tehlikeliler. Karşınızda şeytanlar var. İsmi bile ağır yani, psikolojik ve atmosfer olarak baskı yapacaklardır illaki. Oyun kurmakta sıkıntı çekiyorlar. Duran toplarda savunma kış uykusuna yatabiliyor. Ki Galatasaray'ın da duran topları güçlü. İki takım da bu konuda iyi. Belirleyici etken olabilir yani maçta. Baktın Galatasaray bir cacık yapamıyor ki bence yapabilecek gibi. Duran toplarda babacığım bir tane iki tane buldun mu Allah bereket versin. Bu artık yani düşünce bu. Hani dedim ya Ferguson dedemden sonra kırılgan bir dönemdelerdi. Biz United'ız, biz buranın ağasıyız, babasıyız, buradan çıkış yok kafasında değiller tabii ki de. Ama Şampiyonlar Ligi havası başka olur. O aşikar da birdenbire de bir sihirli değnek değer mi belli değil. Galatasaray oğlum biz de kolay lokma değiliz havasını verirse oyunun ilk başlarında kurdukları plan çalışır ki Ankara Gücü'nde çok güzel gördük bu, taktiksel olarak iyiydiler yani. Taktiksel açıdan istenilen oyunu kurarsa Galatasaray etkili olabilir. Şimdi gelelim asıl meseleye. Cimbom'u bu akşam sadece Galatasaraylılar desteklememeli. Benim zaten bu videoyu yapmamdaki neden bu. Yani görüyorum bazıları diyor ki yenilsinler beter olsunlar. Ya kardeşim sen ne ayaksın ya? Hangi takım olursa olsun senin ülkeni temsil ediyor. Bu kafadan bir kere çıkması lazım insanların. Ben de Galatasaray'da değilim ama bu akşam da United'ın yenmesini istemem. Güzel bir oyunda. Şöyle de bir iki farkla Galatasaray yense çok da ben mutlu olurum. Ama şimdi diyecek ki bu kafalar ya karşında senin United var, sen ne anlatıyorsun Erdo? Oğlum salak adam. Ben de diyorum ki tamam eyvallah biz bunun farkındayız ama bu imkansız bir şey mi? Değil. Galatasaray'ın yenmesi imkansız değilken neden biz gidip de United gelecek şöyle yapacak böyle yapacak diyelim. Tamam, United'ın yenme olasılığı daha yüksek. Biz de bunun farkındayız. Salak adam. Ama gel gelelim gidip de United'ı destekleme bu oğlum. Bu kafadan çık. İki takım da beraberlik için çıkmayacak oraya. Birbirini yenmek için çıkacaklar yani. Bakalım akşam ne olacak göreceğiz. Bir önceki Kopenhag maçında Kopenhag'ın kalecisi Kamil'in yaptığı bir açıklama var. Bok çukurundan diye başlayan bir cümlesi var. Sen ondan rahatsız olmadıysan zaten sende bir sıkıntı var demektir güzel kardeşim. Ben sana söyleyeyim. O mesela küçük beyinlerin idrak edemediği şu var. Biz birbirimizi yeriz. Tabiri caizse biz birbirimize yağlı yağlı. Ama dışarıdan biri gelip bize bir şey yapamaz. Anladın mı? Zannetmiyorum ama olsun, anlayacağı günde gelecektir belki. Ya da hala diyeceğiz ki ya ben bunların arasında neden konuşuyorum? Neyse, kendinize dikkat edin saygıdeğer arkadaşlar. Galatasaray'a da başarılar diliyoruz. Hadi bakalım.